Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla başlayalım. Bakalım neler söyleyeceğiz aklınızdaki insanla ilgili. Bakalım gündemde neler var, size neler söyleyeceğiz. Açalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz şu an dolunaya doğru gidiyoruz. Bu da Oğlak Yengeç aksında geçiriyor. Yine hani depremler bu süreçte etki alıyor. Biliyorsunuz zaten gökyüzünde büyük dolunaylarda gezegenler hareket ettiği için ağır gezegenler olduğu zamanlarda deprem riski vardır. Bu yüzden bu dönemlerde dikkat etmenizde fayda var. Çünkü tam böyle dolunay haftasına doğru artık gidiyoruz. Biliyorsunuz Merkür de yine hareketlenecek bu süreçte. İster istemez bu süreçlerde umarım dikkatli olursunuz. Yine de kötü düşünmeyelim arkadaşlar. Aslında hani gezegenler hareket ettikçe orada bir kayma oluyor. Kayma olduğu için de biz bunu hissediyoruz gibi düşünün. Şimdi bakın, aklınızdaki insanla ilgili geçmişte size çok fazla acımasızlık yaptığını söylüyor. Sizi ezip geçmiş. Bakın, aklınızdaki insan zafer kazanıyormuş gibi hissetmiş. Ya işte ben hayatıma bakarım, bir şekilde idare ederim, böyle olmam lazım gibi hissetmiş kendini. Oysa bu bir zafer değilmiş. Bakın, sizi ezip geçmiş, size acımasızca davranmış ve aranızdaki durumu bitirmeye ya da gerçekten bitirme yoluna doğru gitmiş. Bakıldığı zaman da demişsiniz ki şimdi bu ilişkide yaşanacak neler kaldı? Bakın burada bir akrep etkisi var. Karşınızdaki kişi çok fazla hırslı, duygularını içte bastıran, duygularını söylemeyen, duygularını kapatan, biraz gizemli olmayı seven, biraz maçoluk da var desem <laughs> olur mu acaba? Öyle bir şey var. Yani katılık, işte dik başlılık, özgürlüğüne çok düşkün. Kendi düşüncelerine çok hırslı giden bir kişi gözüküyor geçmişte. Ve burada da büyük değişimler, büyük acılar, biraz dramatik hikayeler yaşamışsınız açıkçası. Ama bu kişi şu anda diyor ki benim gözüm sende, gözüm arkada kaldı. Evet, ben seni ezip geçtim, aramızdakiler bitti ama bunların değişmesini istiyorum diyor. Bakın bu kişi size bazı yalanlar söylemiş açıkçası. Ama siz bunları yakalamışsınız. Yani öğrenmişsiniz, fark etmişsiniz ya da yalan söylediğini, söyleyebileceğini hissetmiş olabilirsiniz. Çünkü bu kişi hani bir şey olmaz gibi gitmiş ama siz bu kişiyi hissetmişsiniz. Hani sizin de altıncı hisleriniz açık olabilir. Hani ya da zeki bir insan olabilirsiniz zaten ve bu kişiyi fark ettiğinizi söylüyor. Şimdi bu kişi de diyor ki ben evet bu şekilde davrandım ama şu an gözüm sende.
Seni merak ediyorum. Ve bu sebeple birlikte seni gözden geçiriyorum. Şu an bu kişi sizi takip ediyor. Bakın saçma sapan bir olayla, saçma sapan bir bahaneyle, taktiklerle size gelmek isteyecek bu kişi. Zaten ilerleyen süreçlerde Ağustos'a kadar, Ağustos'un sonuna kadar partnerlerinizden yoğun bir dönüş var. Bakın bu partneriniz de olabilir ama yıllar önce unuttuğunuz bir partner de bir anda sizi arayabilir bu süreçler içerisinde. İşte tam da bu kişi size gelmek isteyecek ama diyor ki o benimle ciddi bir ilişki istiyor. Ben ne yapacağım? Bakın karşınızdaki insan sizinle ciddi bir ilişki, düzenli bir ilişki olmasını düşündüğünüzü, her şeye kabul etmediğinizi aslında diyor ki hani benim için de huzurlu bir yer, aile sıcaklığı gibi bir yer. Yani yakın hissediyorum kendimi sana diyor. Hani sen benim için diyor bir aile gibisin, huzurlu bir yersin diyor ama bu kişinin henüz zorluklarla baş etme içgüdüsü yok. Yani ne yöne gidebileceğini, nasıl hareket edebileceğini, nasıl ilerleyebileceğini, yani bunları çok fazla kestiremediğini söylüyor. Bu yüzden de siyah ve beyaz arasında kalmış gibi, kararsız olduğunu söyledi. Bakın burada sizi kendine çekmeye çalışacak ama bir süre daha oyalamaya çalışabilir. Bekle, işte bak düzelteceğim, halledeceğim gibi. Biraz beklemek istiyor yani sabretmek istiyor ama niyetinde var. Yani bir yola çıkacaksa bunu seninle çıkmak istediğini söyledi. Gerçek manada, yani his manasında. Seninle bu yola çıkmak istiyor. Evet, bakın burada ne kadar şey geliyor biliyor musunuz? Ağır enerjiler, çok sabrınız sınanmış olabilir geçmişte ya. Bir de ağır kadersel olaylar yaşamış olabilirsiniz. Yine bakın burada çok sabır göstermeniz gereken bir ilişki olmuş olabilir. Yine mistik bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Yine bu kişiye karşı çok sadakatli durmuş olabilirsiniz. Onu söylüyor. Derin ve yorucu geçtiğini söyledi. Bakın geçmişte bu kişi seni nasıl görmüş biliyor musun? Ona sadık bir kişi. Hani başka bir kişiyle olmayan bir kişi, sabırlı bir kişi, olgun bir kişi ama geleneksel görüyorum. Bakın şimdi karşınızdaki insan düzensiz bir kişi, heyecanı seven bir kişi. Sen bunun gözünde çok geleneksel gelmiş olabilirsin. Belli bir çizgileri olan, her şeyi yapmayan, kafasına göre davranmayan, ince çizgileri olan birisi olmuş olabilirsin ve seni çok ağırbaşlı görmüş. Hatta demiş ki yani çok iyi niyetliydi, kötü olabilirdi ve evet öyle bir yanınız var ki çok da tehlikeli aslında. Bunu kullanmadı diyor. Yani bana karşı kötü bir niyet kullanmadı, kötü bir şekilde davranmadı, iyi niyetli bir şekilde davrandı.
Ama hep sabır gösterdiğinizi, yani sizi ilişkinin temeli olarak çok fazla görmüş bu kişi. Ama burada yine bir değişim noktası istediğini söyledi. Tabii ilişkinizde kiminiz için kadınlar araya girmiş olabilir arkadaşlar. Ama bu kadın 30'dan ilerisi gözüküyor. Yani en az 30'dan ileri yaşlarda bir kadın olduğunu söylüyor. Bu aranızda bir sorun yaratmış olabilir. Aile figürü olabilir. Ama geçmişte sıkıntı yaratmış bu kişinin etrafında gözüküyor çünkü. Şu an sorguladığı bir süreçte pasif hala ama yine burada bir takip var. Bakın izleme var, sizi gözetleme var. Yolunu bulmaya çalışıyor. Bakın burada bir arayış görüyorum. Kendi yolunu bulmaya çalışıyor size karşı. Gelecek ya şimdi. Ama ne yapsın? <laughs> Hangi yolu bulsun? Ben bu kişide şunu da hissediyorum bakın. Hata da yapsa adım atma konusunda çok dik. Yani boynunu yere eğmek istemiyor. İşte aa bak ben sana demiştim, sen böyle yaptın, bak hata yaptın, işte beceremedin, halledemedin. Bu sözlere karşınızdaki insan kaldırabilecek boyutta değil. Çok olgun olduğunu düşünüyor aslında. Hayatı gördüğünü, yaşadığını ama yok. Bunlardan bir ders alamamış. Çünkü ders almak şöyle olur arkadaşlar. Hatta bu sosyal medyada bir video görmüştüm. Önüme çıkmıştı. Orada yine diyorum bakın diyor ki mesela bir psikoloğa gideceğinize bu videoyu izleyin diyor. Gerçekten psikoloji alanında olan bir insan olarak izledim. Ama orada şu var. Evet bakın kişi çok güzel şeyler söylüyor. Çok hayat dersi aldığını söylüyor. Almış da evet. Ama bunu kendini koruma, mesafe, dik duvarlar yaparak davranıyor. Ve bu nedir biliyor musun? Sana zarar gelmesin diye kendini korumadır. Ama bunu yaptığın zaman da evet belki ilişkilerin daha güzel gider ama bu sefer de karşı taraf için zor bir partner olursun ve gerçekten bu şekilde de mutlu hissedemezsin. Çünkü her şeyin bir dengesi vardır. O da çok yanlış bir izlenim. Sağlıklı bir ilişki formu değil. Ki zaten bakın ben sosyal medya üzerine sizlere psikoloji olarak, kişisel gelişim olarak, özellikle ilişkiler olarak sayfamızdan bunu yorumlar kısmında bırakalım. Orada size güzel tüyolar ve gerçek bilgiler veriyorum. Bakın ki ilişkiler insan psikolojisini çok etkileyen bir durumdur. Orada da bunları takip edebilirsiniz özellikle. Çünkü bunlar önemli şeyler arkadaşlar.
Evet, pişmanım diyor. Üzgünüm. Keşke böyle olmasaydı. Keşke daha önce karşılaşsaydık. Seninle aynı çatı altında olabilirdik. Evlenebilirdik. Bir yuvamız olabilirdi. Ama olmadı. Belki de olmayacak. Nasıl olacak? Bakın, aklınızdaki insanın sürekli kırılan, dökülen hayal kırıklıklarına çok odaklısı var. Yani böyle dramayı çok seviyor ya. Böyle bir arkadan bir müzik açılsa, bir kadeh konulsa, bu bir <laughs> hayallere girse. Biraz öyle bir şey hissediyorum. Bakın burada yaptıklarından ötürü evet pişman gerçekten. Bunu söyleyemese de pişman. Ama bu kişide bir geçmişe çok fazla takıntı var. Yaşadığı kırık dökük hayallere çok fazla takıntı var. Ailesinden kalma sorunlara çok fazla takıntı var. Ve bir umutsuzluk var. Görememe ruh hali var. Oysa bakın hala burada bir köprü var. Kupalar duygulardan bahseder özellikle. Evet, yıkılmış, dökülmüş olanlar var ama hala arkada kupalar duruyor ve orada bir köprü var, görüyor musunuz? O görmüyor. Farkında değil. Ki bakın burada bir siyah bir giysi çizilmiş. Aklınızdaki insan tam olarak böyle aslında. Nereye giderse gitsin insanlara ruh halini de düşürüyor. Çünkü içinde bir karamsarlık var, bir inançsızlık var, hayata karşı bir güçsüzlük var. Bir kara bulutla geçiyormuş gibi hissediyor kendini daha çok. Ama burada bakın çok net kararlar alınacağını söyledim. Bu kişiyle alakalı ki ölüm kartıyla başladık. Çok net cevaplar alacaksınız. Bu kişi ilahi adaletle birlikte size doğru gelecek arkadaşlar. Burada bir görüşmeniz var. Ama bakın bu geliş, bu gelme durumu eskisi gibi bir durum olmayacak. Yani burada gerçekten çok net olacak. Yani bilmediğin bir şey varsa bunu öğreneceksin. Sana açık olacak. Söylemediği bir şey varsa daha önce şimdi söyleyecek. Burada biraz ilahi adalet görüyorum ve yeni bir sayfa açma isteği. Bunu seninle birlikte açmak istiyor. Şu anda bence onun hayatı da güzel gitmiyor. Hatta seçtiği insanlar, çevre, kişiler bunlarla ilgili sorun yaşadığını, bazı insanların bu kişinin hayatından şu anda uzaklaşmak üzere olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ama mutlu mu derseniz değil. Karşınızdaki insan yaptığı şeyleri biraz şey görmüş. Yani ne var ki? Herkes böyle. İşte erkeklik, işte kadınlık. Yani belki sizin gözünüzde hata olan şeyler onun için bir hata değildi. Ama şu anda acaba ben yanlış mı yaptım sorusunu bence sorguluyor arkadaşlar.
Burada yine rüyalarınıza dikkat edebilirsiniz. Sizin rüyalarınızda bu dönemde özellikle bu kişiyle alakalı cevaplar bulacağınızı söyledi arkadaşlar. Evet, bugün için bunları söyleyeceğiz. Diğer kanallarımızı takip edebilirsiniz. Orada da günlük okumalar paylaşıyorum. İki tane kanalımız daha var. Bu İskambil, bir tanesi de Su. Profiller aynı arkadaşlar. Oradan da anlayabilirsiniz zaten. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.